Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü çekimimiz, tarot açılımımız. Onun istediği, sizin istediğiniz ve aslında olacak olan. Evet, böyle bir açılım yapacağız. Şimdi hemen enerjilerinizi gönderin arkadaşlar. Açılımımıza kartlarımızı kararak başlayalım. Bunun için evli olmanız, sevgili olmanız, platonik olmanız bir şey fark ettirmiyor. Onun istediği, sizin istediğiniz ve aslında olacak olan.
Sanırım böyle daha güzel olacak. Duygusal ve keskin kararlar almak istiyor. Fakat bir takım hususlara da dikkat etmek gerektiğini düşünüyor. Peki bunu da deneyimiyle halledebileceğini öngörüyor. Neymiş o bir takım Sizi ikilemden, kendini yoksunluktan kurtarmak üzere bir takım duygusal kararlar alıyor ve bunu da deneyimiyle herhangi bir kötü etki olmadan savuşturarak yapmak istiyor. Evet, bazı şeylere sıkı sıkıya sarılmış ve bununla ilgili gerçekten gücünü kötüye kullanmış. Ve bir takım kötü durumlar ortaya çıkmış. Artık hakikatin ortaya çıkmasını ve bu fırtınanın da bitmesini istiyor. Size kavuşmak için zekasını kullanarak bu kafes olarak nitelendirdiği durumdan biraz sabır, biraz zeka kurtularak size kavuşmayı istiyor. Evet. Peki, bütün düşüncesi, mantığı, zekası, her şeyini size kavuşmak için kullanıyor arkadaşlar. Peki, dişilimiz ne yapıyor? Dişilimiz bütünleşmek istiyor. Bununla ilgili düşünceleri var. Artık ne olacaksa olsun, her şey ortaya çıksın. Bir an evvel ne yapacaksak yapalım şeklinde bir düşüncesi var. Bunu istiyor. Ve kendisi de bir eylem hazırlığı içinde ve bazı şeyleri artık ne olacaksa olsun diye düşünürken bazı şeyleri de tamam ben itaat edeceğim, anahtarı da eliyle vereceğim artık. Onun yönlendirmesiyle ne yapacaksak yapalım şeklinde bir düşüncesi var ve böyle bir şey istiyor. Ve artık o da tutkularına yenilmiş. O da artık elle tutulur, gözle görülür bir takım şeyler istiyor. Ve bu durumun karşısında, yaşayacağı bu durum karşısında pişmanlık duymamak için biraz elle tutulur, gözle görülür bir takım şeylerin ortaya çıkmasını istiyor artık. Yani havada bir şey kalmasın. Ben eğer böyle bir şey yaşayacaksam en azından biraz beni tatmin etmesi gereken bir takım şeyler ortaya çıksın diye istiyor.
<clears throat> Beni tatmin edecek bir takım şeyler olsun şeklinde bir düşüncesi var. Böyle bir şey istiyor. Peki tamam o zaman. Erilimiz aşkına kavuşmak için her türlü entrikayı, zekasını, sabrını, deneyimini, efendime söyleyeyim, ister gücünü de kötüye kullanacak hatta aşkına kavuşmak için her şeyi yapmayı istiyor. Dişilimiz de tamam ben her şeyi artık bırakacağım, ne olacaksa olsun, itaat edeceğim ama öncelikle bana maddi manevi elle tutulur, gözle görülür bir takım şeyleri sunsun ki bu konuda pişmanlık duymayayım şeklinde bir isteği var. Peki. Peki. İstek iki tarafta bunları istiyor ama aslında ne olacak? Bir de ona bakalım. Aslında ne olacak? Aslında ne olacak? Evet. Aslında ne olacak? Aslında sizin iki tarafında düşündüğünden çok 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 daha güzel şeyler olacak. Evet. Bir artık hareket başlamış. Bir çeşit oyun gibi düşünülse de bu hayat oyununda bir takım aşama demeyeyim de hayat oyununda artık bir mücadele başlamış. Ve çok az bir zaman kalmış. Bir takım şeylerin elde edilmesine çok az bir zaman kalmış. Ve bu dünya birlikte yaşanmak isteniyor. Samimiyetle yaşanmak isteniyor. Evet, birliktelik için bazı düşmanlıklar ortaya çıkmış ve üçüncü şahısların ya da başka insanların araya girmesinden dolayı bazı dengeler bozulmuş. Hayat ağacı, hayat ağacı.
Hayat ağacı. Evet. Ve karşılıklı güven ve tutkuyla aslında olacak olan sizin bir ortak geleceğiniz, bir dünyanız olduğudur. Kötü kart sadece geçmişte yaşadığınız birbirinize karşı soğuk savaş ve üçüncü şahıslar, can yakıcı sözler. Evet. Bunlarla ilgili dengeye gireceksiniz, birbirinize güveneceksiniz ve tutkunuzla da bu hayat ağacı kurulacak. İkiniz birbirinizin dünyası olacaksınız. Evet arkadaşlar. Umarım açılımdan memnun kalmışsınızdır. Ben şahsen beğendim. Peki ikisi için de birer tane Rumi kart seçmek istiyorum. Aşıklar kavuşsun arkadaşlar. Platonikler kavuşsun arkadaşlar. Birbirini sevenler kavuşsun arkadaşlar. Bu eril için. Değneklerin süvarisi. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Evet. Sizin eril yola çıkmış geliyor. Eylemleriyle geliyor. Peki. Dinarların onlusu. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Evet. Mutluluğum sadece sana bağlı. Eğer senin olursam ben zaten mutlu olacağım diyor. Güzeldi arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Evet, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Dediğim gibi arkadaşlar, insan sevgiyi buldu mu, aşkı buldu mu bence kaçırmamalı. Çünkü gerçekten bunları bulmak zor. Evet. Açılımımız bu kadardı. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.